Muhterem Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi ile Genç Mecmuası'nın 2008 senesinin Mart ayında yapmış olduğu mülakatı takdim ediyorum. Soru: Efendim, Çanakkale'yi ölümsüzleştiren ruh nedir? Gençliğin Çanakkale muharebelerinden alması gereken mesajlar nelerdir? Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin cevabı. Çanakkale muharebelerinde iki zafer birden kazanılmıştır. Bunlardan biri, düşmana karşı zahiren kazanılan maddi zafer, ikincisi ise ruh ve mana, fazilet ve fedakarlık, din, iman ve vatan sevgisi hususlarında yaşanan ve asla mazi olmayan manevi zaferdir. Bu zafer, Türk milletinin tarihindeki eşsiz bir şeref tablosudur. Bedir Savaşı nasıl imanın küfre karşı ilk direnişi ise, Çanakkale'de tabiri caizse İslam'ın son karakolunun müdafasıdır. Bu zaferin bilebildiğimiz kadarıyla iki sebebi vardır. Cenab-ı Hak, Enfal suresinin 33. ayetinde bunu şöyle bildirir. Resulüm, halbuki sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değildir. Ve onlar mağfiret dilerlerken de Allah onlara azap edecek değildir. Çanakkale muharebelerinde kahraman askerimiz bu ayetin muhtevasını gönlüne nakşederek apayrı bir iman heyecanı içindeydi. Yani her neferin sinesinde Peygamber Efendimizin engin muhabbeti yer almaktaydı. Sanki Bedir'den esen bir sabah rüzgarı Çanakkale'ye ruhaniyet tevzi ediyordu. Nitekim düşman çemberi içinde kalan binbaşı Lütfü Bey'in o hengamede canhıraş bir şekilde "Yetiş ya Muhammed, kitabın elden gidiyor" feryadıyla istimdad etmesi bunun en aşikar bir ifadesidir. İkinci keyfiyetse elimizde bulunan hatıratların ifadesine göre her asker o tehlikeli zamanda bile bir vakit namazını dahi kaçırmamaya dikkat etmiş ve Cenab-ı Hakk'a daima iltica halinde bulunmuştur.
İşte Çanakkale'yi ölümsüzleştiren kahraman ordumuz, Allah'ın yardımına mazhar olacak seviyede yüksek bir iman vecdi içinde vatanını müdafaa etmiştir. Vatan müdafasından maksat, ecdadın emaneti ve milletin haysiyeti olan toprakları korumakla beraber, aynı zamanda o topraklar üzerinde yaşayan insanların dinini, imanını, canını, malını, ırzını ve namusunu da muhafazadır. Neticede bunların hepsini temsil eden bayrağın müdafasıdır. Bu sebeple bayrak asla bir bez parçası değil, bir milletin maddi ve manevi izzet ve şerefidir. Tabii ki bu da bir vatan coğrafyası üzerinde mümkün olacağından bu ulvi gaye vatan müdafası olarak ifade edilmiştir. Bir kimse askerlik vazifesi başındayken ölürse, o şehit olarak Rabbine kavuşur. Şehidin amel defteri kapanmaz ve dünyada işlediği güzel ve hayırlı işlerin sevabı da kıyamete kadar devam eder. Şehidin kabirde meleklerin suallerinden ve kabir azabından muaf tutulacağı Peygamber Efendimizin müjdesidir. Ancak bunda sıhhatli bir iman ve cihat niyetine sahip olma zarureti vardır. Bu sebeple şehitlikle ilgili bütün hadis-i şeriflerde Allah yolunda kaydı vardır. Bu itibarla Çanakkale, Türk gençliğine şehitlik ve gazilikle yoğrulmuş iman idealinin talimgahı olmuştur. Gazilik ve şehitlik bu millet için manevi bir ziyafetti. Ölmek şehitlik saadeti, yaşamaksa gazilik şerefiydi. Çanakkale'de kumandanından erine kadar bütün bir ordu fedakarlık toprağında ekilmiş tohumlar gibiydi ki, o tohumlar kanla sulanıyordu. Zira onlar biliyorlardı ki, nihayetinde bu dünyanın da sonu gelecektir, bu dünyaya tapanların da. Ahirettekilerse ebedidir, ölümsüzdür. Bunun için onlar ölümsüz yani ebedi olanı seçtiler. Çanakkale'de harbin kızıştığı zamanlarda öyle bir an geldi ki, kumandanların bir kısmı şehit oldu. Mehmetçik, kumandansız ve yalnız başına kaldığı zamanları yaşadı. Fakat her bir Mehmetçik, Çanakkale'de bütün milletin kalbini sinesinde hissederek büyük bir gayretle düşmanı karşıladı.
Din, millet ve vatan uğruna canlarını seve seve feda etti. Zira gönüllerinde canlarından aziz bildikleri sarsılmaz bir iman ve vatan sevgisi vardı. Bu sevgiyi diri tutan da hiç şüphesiz Allah ve Resulüne duydukları iman muhabbetiydi. O gün kumandanından erine kadar her gönül, hatta bütün bir millet Çanakkale'de yek vücut olmuş, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez hakikatini yaşamıştı. Nitekim orada maddi gücümüz, düşmanın gücüyle kıyas bile edilemeyecek kadar azdı. Askerin İstanbul'dan Çanakkale'ye gidene kadar ayağındaki postal paramparça oluyordu. Zaman zaman atacak barutu da kalmadığı halde gerçek bir can ve mal infakı yaşandığı için yine de zafer müyesser oluyordu. Zira maneviyat maddeden kuvvetli olduğu için onu tesiri altına alıyordu. Böylece Çanakkale'de her türlü teknik donanıma sahip 300.000 kişilik düşman ordusu, sayı ve silah bakımından kendisinden çok daha zayıf, fakat iman kuvveti ve maneviyat itibarıyla son derece kuvvetli olan ordumuza boyun eğmek zorunda kaldı. Çünkü Mehmetçik silah eksikliğini iman gücüyle telafi ediyor ve ne pahasına olursa olsun neticeyi Allah'ın izniyle kendi lehine çeviriyordu. Vatan toprağına atılan her gülle, o arslan yürekli neferin iman dolu göğsünde sönüyordu. İngiliz ordu kumandanı Orgeneral Hamilton'ın bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etmiştir. Çünkü onların atacak barutu bile kalmamıştı. Fakat biz gökten inerek onlara yardım eden güçleri müşahede ettik şeklindeki itirafı da bu gerçeği sergilemektedir. Böylece Çanakkale'de sadece kahramanlık ve cesaret destanı değil, aynı zamanda sahip olunan yüksek manevi seviyenin bereketiyle bir fazilet destanı yazıldı. Tarih, din ve vatan uğrundaki fedakarlığı onlardan öğrendi. Çünkü onlar Hz. Mevlana'nın "Ey bülbül, git de aşkı pervaneden öğren. O kendini alevin içine attı, yandı. Sevgilisi uğruna can verdi, sesi çıkmadı" diye tarif ettiği pervaneden daha fedakardılar.
Sevginin en tabii neticesi fedakarlıktır. Seven, sevdiğine karşı sevgisi ölçüsünde fedakarlık yapmayı zevk ve vazife olarak telakki eder. Bu, aşığın maşuğuna can vermesine kadar gider. Can ve malın Allah yolunda, vatan ve millet uğrunda feda edilmesi, kulun Rabbine duyduğu muhabbetinin en güzel bir tezahürüdür. Bunun içindir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, vatan sevgisi imandandır buyurmuşlardır. Bir şeyin ne kadar sevildiği, gerektiğinde onun için yapılabilen fedakarlık ve göze alınabilen risk de ölçülür. Bu bakımdan Çanakkale'de yaşananlar, müstesna bir vatan sevgisinin en canlı tezahürleridir. Malazgirt'te Alparslan, Haçlılar karşısında Kılıç Arslan, İngiliz Haçlıları önünde Selahaddin Eyyubi, Kosova'da Murat Hüdavendigar, Niğbolu'da Yıldırım Bayezid, İstanbul'da Fatih, Çaldıran'da Yavuz Selim, Plevne'de Gazi Osman Paşa neyse, Çanakkale'de Mehmetçik o oldu. Bizler mazimizi yüreğimizde canlı tutmak zorundayız. Unutmayalım ki mazinin bittiği yerde millet biter, insan biter, izan biter. Millet tarihinden ibarettir. Onu tarihinden sıyırırsanız geriye insan sürüsü kalır. Yeni eserler ve yeni nesiller, mazinin devrettiği unsurların zenginliği nispetinde canlı, güçlü ve devamlı olur. Milletlerin bekası, hassas, duygulu ve seviye kazanmış bir kalbe sahip olan nesiller yetiştirmekle mümkündür. Çocuklarına Çanakkale destanını ninni yapan nesil, imanına, milletine ve bütün maddi manevi değerlerine sahip çıkacaktır. Dedelerimizin savaşta düşmana gösterdiği insanlık numunelerini biz barışta birbirimize gösterebilirsek, dünyayı daha merhametli kılabilmek için çok önemli bir adım atmış olacağız. Nitekim bu merhamet, düşmanımız olan Çanakkale Karma Kolordu İngiliz kumandanı General William Bridworth'a şu tarihi sözleri söyletmiştir. Türk askeri kadar vatanı için gözünü kırpmadan ölen, savaş anında müthiş bir cesaretle fırtınalar estiren, yaralı düşmanını sırtında taşıyarak onu ölümden kurtaran bir başka asker yeryüzünde görülmemiştir.
Bir harpte hakiki şehitler veriliyorsa, Rabbimizin izniyle zafer muhakkaktır. Lakin ölenler iman ve vatan şuurundan mahrumsalar, netice hezimettir. İşte Çanakkale zaferi, düşmana ders ve aynı zamanda şerefli Türk gençliğine de fiili bir nasihattir, tebliğdir. Çanakkale, şehitlik mefhumunun silinmez altın harflerle tarih defterine nakşedilmesidir. Bugün Anadolu'da ocağı tüten her evin kutsi hatırasında bir Çanakkale şehidinin olduğu muhakkaktır. Her aile bir Çanakkale yetimidir. Bu hal nesilden nesile intikal eden bir şeref madalyasıdır. Aziz şehitlerimizin kabirleri milletimizin sinesidir. Mehmet Akif ne güzel ifade eder. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Rabbimiz bizleri şehit ve gazi ecdadımıza layık nesiller eylesin. Mübarek vatanımızı düşman ayakları altında çiğnetmesin. Milli ve manevi değerlerimizin ayakta tuttuğu kaleleri yıkmak, birlik, beraberlik, kardeşlik ve huzurumuzu bozmak isteyen gizli açık düşmanlarımıza karşı genç nesillerimize firaset ve basiret ihsan eylesin. Amin.